Merhaba ve HardReset Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size Gmail'de okundu bilgisinin nasıl ekleneceğini göstereceğim. Başlamadan önce şunu belirtmem gerekiyor ki okundu bilgisi var. Gmail yalnızca Google Workspace hesapları için kullanılabilir ve kişisel e-posta hesapları için ise kullanılamaz. Gmail.com ile biten, yani eğer düzenli bir Gmail kullanıcısıysanız Google Workspace'in bir parçası olmadığınız sürece bu özellik görünmeyecektir. Bu yüzden peki Gmail'de okundu bilgisi nasıl istenir? Öncelikle Gmail uygulamasını açın. Daha sonra yeni bir e-posta başlatmak için oluştur butonuna tıklayın ve ardından alıcının e-posta adresini girin ve mesajınızı her zamanki gibi yazın. Ve sonra sağ üst köşedeki 3 nokta butonuna tıklamanız gerekiyor. Ve burada okundu bilgisi talebi olmalı. Ama ben Gmail'i düzenli olarak kullandığım için bu fonksiyon bende yok. Ama sadece ona tıklamanız, okundu bilgisi talep etmeniz ve ardından her zamanki gibi bu gönderme simgesine tıklayarak e-postanızı göndermeniz yeterli. Yani alıcılar e-postanızı açtığında çalışma alanı ayarlarınıza bağlı olarak bir onay e-postası ya da bir tür bilgilendirme mesajı alacaksınız. Temelde anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Eğer öyleyse lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.